This video was made possible by the E A Creator Network. Arkadaşlar, bu videoda bir çekiliş olacak. Videonun başında bunu söyleyeyim. O yüzden bu duyuruyu da yapmak zorundaydım. Ama çekilişi video içerisinde ve video sonunda bahsedeceğim. O yüzden çekilişi merak ediyorsanız videoyu izlemeniz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Tiny Town Challenge'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Cecilia'nın dertler inanılmaz değil mi? Tomax'la date'i çok iyi gitmiş. Bu kızın bizi darlaması, darlama seviyesi inanılmaz. Yarın sevgililer günüymüş. Bilin bakalım ne eksik. Ve çantamızda sadece bir tane eserimiz var. bin iki yüz otuz altı Simoleon ve bizim bunu satmamız gerekiyor. Başka herhangi bir satacak malzememiz yok ne yazık ki. Ee, bizim kız uykusunu almış. Gelsin hemen yeni mutfağında bir şeyler yapsın. Lavabosuz mutfakta yıkamadan, vitamini kabuğunda diyerek e, herhalde yapacağız. Ne yapalım? Bir kahvaltı hazırlayalım. Ee, yok. Ben free money istemiyorum. Kahvaltı yapamıyoruz çünkü paramız yok. O zaman beleş olan bir şeylerden yiyelim. Sims evreninde bedava şeyler de buzdolabının içine geldiği için ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun? İstemiyorum ya. İş teklif etme. Cecilia'nın bizi gerçekten darlama seviyesi inanılmaz bir boyut. Ee, şuradan bedava yemek istiyorum ben. Cereal yesin. Kalk. Kalk kız. Bugün çok çalışmamız lazım. Bugün Azur'un evini bitireceğiz. Ve ortaya şöyle minik, şuraya bir tane minik bir tuvalet gibi bir şey yaparız. Bir de oraya bir tane resim yaparız. Tamamdır. Ne yapıyorsun? Dekoru yadırgıyormuş. Bir kere bu ağaç çok güzel. Bunun nesini yargılıyorsun acaba sen? Acaba şu varoş evin ne? Neyi yargılayabiliyorsun? Masan bile yok kızım. Bu arada tiny bir ev yapacağımız için bu büyüklük bize yetecektir. Sadece birkaç eşya almamız gerekiyor ekstradan. O yüzden de e, bakalım hallederiz gibi duruyor bu bölümde. Ben sana cereal, ha bir bölüm önceden hamburger kalmıştı, onu yemiş. Ben cereal ye demiştim ama okey. Sizlerle beraber şehre iniyoruz yine. Mesela Del Sol Valley'e gidebiliriz. Müzenin önüne, resim müzesiymiş, gidip burada sergimizi açabiliriz bu sefer. Amber'la son bölüm aramızın iyi olduğunu düşünmüştüm. Halbuki değilmiş, aramız kırmızı. Satın almadığı için sinirlendik herhalde. Muhtemelen bu videoyu yayınladığımda yirmi üç Nisan olacak. O yüzden hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Umarım adaletin yerini bulduğu bir geleceğimiz olur hepimiz için. Çocuklar için de hepimiz için de. Şöyle kocaman bir müze var burada. Bu müzenin ortasına gidip, mesela şu dekorun oraya gidip ya da şuraya gidip kendime sergi açmış gibi şu muhteşem eseri satsam kim ne diyebilir ki? İnşallah buraya girilebiliyordur. Gel bakayım kız buraya. Heh, girebiliyoruz. Güzel. Sonra tent table yap bakalım.
Sonra da evet. Bir saniye, bir saniye, bir saniye dur, para. Parası yüzde üç yüzde, tamam. Merhaba zengin insanlar. Şimdi şunlara birazcık satış önerisi verelim. Diyelim ki burada beğendiğiniz, hayran olduğunuz ünlüler varsa zengin gözükmek için benim eserlerimi alabilirsiniz. Bir ünlü gelip alsa çok güzel olmaz mı? Aa, bu kadın yine geldi.
Oi.
Aklından çıkaramıyorsun eserlerimi ama almıyorsun da evine.
Arbe. Kabimo. Vinegrau Yanapas. Chilu.
Bakalım satabilecek miyiz? Biraz uğraştırır çünkü yüzde üç yüz. Aa, bir dakika, sen kimsin? Naoki. Naoki'nin saçlar güzel duruyor bu arada. O yüzden dikkatimi çekti. Böyle gelenlere birazcık satış tavsiyesi verelim.
Bona Yaba.
İşte evinde nasıl birisi aldı. dört bin dokuz yüz kırk dört simoleon'a sattık. Ee, tamam arkadaşlar. Bitti. Çünkü başka bir resmimiz yok. Buralarda böyle resim yapabileceğimiz bir yer var mı? Var. O yüzden hiç buradan gitmeyeceğiz. Bunu almadan. Şunlarla konuşmayı bırak. Biz gene geri geliriz. Cecilia efendim canım. Hey Azur. Bir arkadaşıma numaranı verebilir miyim? Tabii ki verebilirsin. Yarın zaten sevgililer günü. Biz pop art'ta iyiyiz. O yüzden Azur gitsin birazcık bu güzel müzede pop art yapsın. Baksanıza bayağı havalı bir yerdeyiz şu an. Burada da herhalde birilerinin önceki nesillerden kalma kıyafetleri falan var. Bunları hiç görmemiştim bu arada daha önce. Gayet güzelmiş burası. Müzikle alakalı şeyler var. Burada bir uzay mekiği var düşmüş. Sen yap bakalım. Burada biz sanat eserlerini inceliyoruz. Şu var mesela. Burası bir dizi seti gibi. Belki şeydir, böyle ünlü bir dizinin setini buraya koymuşlardır. Mesela Harry Potter'ın büyü malzemeleri aldığımız sokağı gibi. Onun setiymiş gibi. Nedense öyle hayal ettim. Değişik çizim teknikleri var bu kızın kesinlikle. Ama pop art'tan devam edelim. Zaten onuncu seviyeyiz. Artık herhalde daha fazla masterpiece eserler yapabiliriz diye düşünüyorum. beş yüz elli beş. Okey, bunu koyalım. Ünlü müyüm? Hayırdır siz geldiniz. Realizm yapalım bir de. Büyük. Aslında küçük yapsak daha kısa sürer hem, hem de daha çok para kazanıyoruz ama olsun. Bakalım gerçekçilik üzerine neler yapabiliyorsun tatlı kız. İnci küpeli kız yapıyor ya. İnci küpeli kızı biz yaptık. Bayağı iyi oldu. Sakın bunu burada bırakma. Ne oldu? Çok tuvaleti gelmiş. Tamam git yap da sakın bu burada kalmasın. Biri bunu atarsa, biri bunu çalarsa <laughs> çok üzülürüm.
Allah'ım çok sıkıştım, çok sıkıştım. Tipe bak. Vücudu bu arada çok güzel bu simin. Ne kadar da tatlı biri. Fanmış. Tanışalım, arkadaşımız olsun. Darlayan Cecily gibi olmaz belki. Bir de burada ünlü birisi var. Naoki Ito. Tipini çok beğenmedim.
Woony
Paparaziler de bunun etrafında dolanıyor. Dirk Dreamer.
Uba.
Dreamer'lar aslında bilindik bir aile de biz küçük bir kasaba kuruyoruz. Milletin şeyini almıyoruz. Nedir onun adı? Neslini devam ettirmeyeceğiz. Yani şu kızla bir tanış, sonra ararız en azından. Yukarı gidelim. Resmimizin başına bir hal gelmeden. Herkes bakın ne kadar güzel bir resim yapılıyor diye burada kalmış izliyor. Çocuk, çocuk vallahi sinir krizi geçiririm onu oradan atarsan.
Malade.
Hızlı bir şekilde gel şu inci küpeli kızı bitirelim. Joffrey arıyor. Efendim Joffrey. Umurumda değil Joffrey. Ben çok zenginim, benimle takıl falan diyor.
Gubi. Shabashu Canoe.
Social Bunny'yi falan kapatmış. Kullanmıyoruz bile dostum. Güzel, bir tane daha yaptık.
Binvet.
bin yüz seksen bir simoleon'muş bu. Şu birkaç tane yapalım ki şu evi artık güzel bir şekilde bitirelim. Mesela empresyonizm yap bir tane de. Akşama kadar resim yaptık arkadaşlar. Burada bunu beğenmedim. Bu güzel olmadı bence de.
Oh.
Ha, çünkü ben sürrealizmi beğeniyordum. Bitirdin mi? iki yüz elli dörtmüş. Kötü bunlar. Bunlardan para kazanmıyoruz. Sen niye parayı harcıyorsun şimdi? Son bir tane daha tablo yapmak istiyorum. Sürrealizm. Evet, lütfen, lütfen, lütfen. E, sürrealizm bu arada benim çok sevdiğim bir tür. O yüzden bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sims'te sürrealizm. Bir tane böyle e, yel değirmenleri olan bir eser vardı. Ben onu çok severim. Bir de bu saatlerin akıp eridiği bir şey vardı. Onu da çok severim. Bu tekerlek no yani. Oldu mu sence bu kızım? beş tane kadar tablomuz var. Burası bize bayağı bir ilham verdi ya. Hadi gidelim evimize. Ay, ışıklar ne kadar güzelmiş. Ağaçların etrafına. Tabii ünlü şehri olunca. Siz yaşıyorsunuz ya bu hayatı, bu şehirde yaşayanlar. Ulan. Abi çocuğun adı Ulan. Şimdi arkadaşlar elimizdeki malzemelerle önce bir neler alabiliyorum ona bakacağım. Çünkü zaten yeterince tablomuz var. Yarın onları e, satınca her şey tamamlarmışız gibi geliyor. Öyle bir his geldi bana. Şöyle bir tane lavabo koydum. Arka tarafa bir tane pencere mi atsak ya? Şöyle tarzımızı seçelim. Tarzımıza uygun olacak şekilde de bir şey koyalım. Mesela tiny bir ev güzel olur. Şunu şöyle koyabiliriz. Şunu koyabiliriz, minik bir bitki. Ayrıyeten şöyle bir tane de ev bitkisi koyalım. Ee, çalışma masası koyacağım odamıza ve dolap koyacağım. Şöyle sığdırabiliriz bence. Ee, tatlış minik bir dolap bizim için çok yeterli. Sonrasında yine şöyle maviş bir masa. Şöyle şuraya bundan koyalım.
Mavişini. Güzel oldu. Bence odamız tatlı oldu ya. Halı atalım bir tane de yatak odasına. Şunu büyütelim. Şöyle güzel bir halı. Mutfağa geçiyorum. Bir masa gibi bir şey yapsak ya da evin dışına mı koysak masayı, koltuk mu atsak? Bir şeyler yapalım bence. Artık gerçekten evimiz ev gibi. Yani bayağı ev. Ev gibi de değil. Ev oldu. Her şeyini döşedik. Cecilia efendim canım. Bowling'e gidelim mi? Gidelim hayatım. Her şeyi hallettik sayılır zaten. Bir sevgililer günü için sevgilimiz yok o kadar. Ee, arkadaşça zaman geçireyim mi eşliğinle diyor. Geçir hayatım. Bana niye soruyorsun yani? Zaten geçiriyorsun herkesle geçireceğini. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Biz neyi unuttuk dün? Biz o müzede resimlerimizi sattığımız şeyi unuttuk. Ve bir smelyanımız var. Hemen kalk ve günde bu kız sadece bir öğün yemek yiyor. Farkında mısınız? Hamburger yedik dün. Dışarı çıktık. Sanat sepet işlerini yaptık. Evimizi yaptık ve uyuduk. Gece bir şey yemedik. Bu arada bu dışarıdaki tablolarda dışarıdaki tabloların rengini değiştirdim. Böyle küçük minik bir oturma alanımız oldu. Kendi kendimize yetebileceğimiz gibi. Tatlı oldu bence ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bizim kızın evini? Şöyle bir ön şeyini de yaptım. Verandasını da yaptım. Bence tatlış oldu. Bence artık bu ev hazır diyebiliriz. Hijyenin bir tık düşük. Gel o yüzden bir şurada duş al. Hızlı bir şekilde. Çünkü yine ünlülerin şehrine gideceğiz. Spor ayakkabılarıyla duşa giriyor olması süper. Hızlı bir şekilde duşumuzu alalım. Zaten öğlen yaptık saati. Tuvaletini de yap bari. Duş değil ya. Neden dekoru yargılıyorsun? Senin bunu sev- seviyor olman gerekmiyor mu? Tuvaletini düzgün yap kızım. Ha, mutlusun. Okey, seviyorsun. Aa, yine ben ne unuttum? Aynayı unuttum arkadaşlar. O kadar paramızı harcadık. Bir ayna alamadık ya şuraya. Helal olsun. Helal olsun bize de. Şimdi sen ne yapıyorsun? Temizlik. Hayır. Seninle beraber gidiyoruz. Temizliğe karşı ben. Ee, şu unuttuğumuz sanat sergi eşyasını almaya. Ee, müzeye tekrar gidelim. Evet, geldik. Umarım kimse çalmamıştır onu. Yani kıyafetimiz de çok sanat sepet sever bir havada değil ama burada. Güzel. Şimdi bizim beş tane eserimiz var. Hepsi birbirinden güzel ve zevkli. Hızlı bir şekilde gel. Umarım pahalıya satarsın. Hepsini en pahalısından sat. Bak ünlü geldi, ünlü geldi. Ünlüler geliyor. Evet, resimlerimiz karşısında artık böyle kendilerini kaybettiler. Hatta senin bir fotoğrafını isteyebiliriz madem bu kadar işlerimizi beğendin. Hatta imzanızı isteyelim de satarız. O da para ediyor sonuçta.
Sonuçta işimizden dolayı bize bir saygı duyuyorlar.
Huh?
Fotoğraf vereceklerse sanatımıza e, saygı duydukları için olabilir diyecektim ama maalesef vermediler. Neyse, fotoğraflarını gizli gizli çekmek yerine keşke şurayla ilgilensen hayatım. Ya şurayı, şurayla ilgilen, satışını yap bari. Ünlüler yani gelip bizim tezgahımızın önünde sohbet etmek zorunda mısınız gerçekten? Müze mi geziyorsunuz veya? Ha gel sana satış şeyi verelim. Tavsiyesi verelim.
Yaba Bazina.
Evinizin çok güzel olduğunu duymuştum. Hatta bir programda denk gelmiştim. Bu eserler evinize çok yakışır bence. Bence yakışır.
Yeah.
Ee, bunlar güzel olabilir. Almadı abi. İşte evinin duvarlarının rengini sorup bu şeylerden önerebiliriz. Güzel. O dört bin yedi yüze gitti. iki bin iki yüze bir tanesi gitti. Bayağı iyi. Valentina arıyor. Efendim. Benim aşkım satılık değil tatlım.
Bontrip.
yedi günde yedi sevgili olayına giremem şu anda.
Ah.
Şu adama da e, birazcık satış tavsiyesi verelim.
Zamonis Arrow.
Şuraya bir stoklarımızı yenileyelim. Sohbet etmeyi bırakın. Bu eserim duygularımın dışa vurumu. O yüzden tekrardan sizlere yeni eserlerimi sunmak isterim. Bes arıyor. Efendim Bes. Al bir simelin bağışlayalım sana. Vanessa'ya da şey diyelim. Hmm, bence sen şu tekneli resmi al. Dışa vurum çok çirkin ya. İlkokulda yaptığım resimlere benziyor gerçekten. Unutmayın ki sevgililer gününde burada hayat mücadelesi veriyorum ben. Düşünün ki ne kadar ihtiyacım var. Evet, kimse gelmez oldu. Geçen satış çok verimsizdi. Cecilia arıyor efendim. Ee, ben şu an gelemeyeceğim Cecilia'ya. Para kazanmaya çalışıyorum. Hayat benim için çok zor. Kalan ucuzlardan birini community kısmına, topluluk arazisine koyarız. Tamam, güzel. bin yüz kırk dört simoleon daha kazandık. Şunu da satsam benim için yeterli olacak. Çünkü şu çirkin olan şeyi bağışlarız. Topluluk arazisine sattık. Neyse bunu da satalım bari hazır gelmişken. Aldınız aldınız. Bir daha tezgah açmam.
Vinegrau Yana.
Tamam. Şunu envanterine al tatlım. Bugün bayağı bir para kazandık. Evimizin kalan ihtiyaçlarını falan hepsini karşılayacağız. Şimdi öncelikle, öncelikle şuraya bir tane ekran almak istiyorum. Şöyle otururken bunları izleyebilelim. bin dokuz yüz yirmi simoleon buna verdik. Kendimize şöyle tatlışından maviş bir laptop alalım. Bence şöyle. Evimizin dışına minik bir tane süs koyalım. Bayağı da pahalıymış bu arada bu. Şöyle mutfağımıza mutfak önlükleri de asabiliriz. Bence tatlı olur. Hatta şu köşeye şundan da koyabiliriz. Ay çok yakışıklı ya. Çok tatlı oldu. Dışarıya da hatta kendimize minik bir şöyle sandalye de atabiliriz. Şöyle oturup kendi kafamızı dinlemek için.
Banyomuza şu tarz dekoratif eşyalar ekleyebiliriz mavilisinden. Biraz çünkü uzun bir banyo oldu burası. Topluluk merkezi için bence bir küçük tuvaletimsi bir şey yapabiliriz ya da oda gibi bir şey yapabiliriz kalan paramızla. İçine de kendi yaptığımız o saçma sapan eseri koyarız. İnsanlar en azından yeni başladıklarında e, ellerini yıkayabilecekleri bir tuvaletleri olsun. E, ben size bu videoda çekiliş olacak demiştim ya arkadaşlar. E, bir tane kit çekilişimiz var. Sleek Bathroom kitindeki eşyaları kullanarak buradaki alanı ayarlayacağım. Şöyle ışığı da çok tatlı bence bu arada, bayağı güzel. Bu oradan mıydı? Bu da oradan değil. Şimdi filtremizi hemen bir koyalım. Olan eşyaları Sleek Bathroom'dan kullanalım mesela. Bunu sil. Şöyle mavisi de varmış. Bayağı da güzelmiş bu arada. Hatta küveti falan da var. Ee, mavi rengi de var gibi genel olarak. Onu kullanırız ya da beyazını kullanırız. Şu şeyler falan bu kitle geliyormuş zaten. Evde kullandığım eşya, o beğendiğim ayna. Tuvalet fırçası bile var kitle ve renkleri çok çok tatlı. Şöyle bir sabunluk gibi bir şey gelmiş. B B Move Objects On'la şöyle şuraya koyabiliriz ki bence güzel durdu. Aynı şekilde duş için şöyle malzemeler de var. Onu da sanki duvara şeymiş gibi yapabiliriz. Sabitlenmiş bir şeymiş gibi yapabiliriz şöyle. Hatta şey yapalım. Şuraya sabitlenmiş gibi olsun. Tarakla toka gibi biraz ama hatta şöyle mi yapsak? Böyle daha tatlı durdu. Sabunluklar sabitleniyordu ya eskiden. Şöyle bir kirli sepetimiz var. Bunu bence kızın evine koyalım. Burası boş gibi kaldı alan büyük olduğu için. Şöyle şuraya koydum. Bunu da mavisini koydum. Bütün eşyaları koyuyorum ki siz de görmüş olun. Şöyle minik havlularımız var. Havluları da tepeye koydum. Görüyorsunuz. Aa, ilk başlayan karakterler yaşadı. Bundan sonraki karakterin hazır banyosu falan var. Liflere bakın. Lifleri çok tatlı. Aynı zamanda şöyle bir duşa kabin şeysi varmış. Güzelmiş aslında bu da. Bunu kullanalım bunun yerine. Şöyle camdan gayet gözüken. Ama güzel durdu bence. Şöyle bir tane e, şu ara, araya aralığa havluluğumuzu koyalım. Havluluğumuzun da mavi rengi varsa onu alalım. Güzel oldu.
Şöyle dışarı lambası gibi de kullanabiliriz bunu. Hatta bunu şöyle dışarıya asalım. Odada evde kullandığım şey de bu arada şeydenmiş, bu kittenmiş. Şuraya da şunu şöyle yapalım. Böyle de duvarlar falan var. Sanki böyle arkasında çıkıntı varmış gibi yapabiliriz. Bazen olur ya tuvaletlerin arkasında yükseklik. Dur böyle deneyelim. Bunu böyle koyalım. Bunu buraya koyalım. Şu bitkimizi de şöyle şuradan sarkıyormuş gibi tatlı dursun. Bu kitin çekilişine katılmak için yapmanız gerekenleri ben yorumlar kısmına yazacağım. Sabitleyeceğim zaten ama videoda da bir kere söylemiş olayım. Ee, bu çekilişe katılmak için kanalıma abone olmanız gerekiyor. bir. Videoyu beğenmeniz gerekiyor. iki. Instagram adresinden beni takip etmeniz gerekiyor. üç. Ve yorumlara Sleek Bathroom Kit çekilişine katıldım yazmanız gerekiyor. Orada böyle bir şey de gelmiş. Bunu da evde kullanmıştık sanıyorum. Çok güzel ya. Şuraya bakın, muhteşem. Son iki kiti bayağı bir beğendim ben açıkçası. Bu şeyi de beğenmiştim. Ee, kurdeleli olan kiti de bayağı bir beğenmiştim. Bayağı tatlı oldu. Ve umumi tuvaletimizi de yapmış olduk. Hatta paramız bile kaldı. Şöyle minik bir çatı koyalım. Ne diyorsunuz bu işe? Hatta şöyle şuraya minicik bir pencere de koydum. Bizden sonra gelecekler için tuvaletimizi hazırlamış olduk ve çok güzel bir tuvalet hazırladık. Özellikle de şu eseri ben e, nereye koysam bilemedim tuvalette. Şu duvar boş kalmış. Şu duvara koyalım. Şöyle kendimize ait, herkesin yaptığı yere ait bir e, eseri böyle koymuş oluruz. iki bin dört yüz kırk, ne yapıyorsun sen milletin mutfağında? Gel buraya. iki bin dört yüz kırk simoleonumuz kalmış bu arada. Cooking güzel diyor. Seni ilgilendirmiyor cooking. Buraya gel. Ee, şimdi sen bir sanatçı olduğun için şu sketchpad'lere falan bakacağım. Sana böyle güzel bir sketchpad alacağım kızım. Aynen öyle. Hak ettin sen bunu. Sen bunu hak ettin. Artık resimlerini burada yapabilirsin. Bir tane kit vardı. Önceden çıkan. Artist Studio diye. Onu da çok seviyordum ben. Ona bir bakalım. Onun şeyini koyabiliriz bence bu kıza ki çok güzel duruyor. Şuna bakın. Yenisinden aldık kızımıza. Şu eskisini satalım. Daha o kitle gelen başka bir şeyler var mıydı? Ona bir bakalım. Çünkü artistiz malum. Şöyle evimizin birkaç yerine fırçalar falan koyalım. Evimizi birazcık geliştirelim arkadaşlar. Bize uygun tatlış bir ev olsun. Şöyle artist ışığı. Sanatçı ışığı arkadaşlar. <laughs> Benim abartma seviyesi yalnız. Böyle evimizin bir duvarına şunları falan da asalım. Tatlı durur. Da birazcık daha renkli şeyler asalım. Bu daha güzel. Bu ne?
Notlarımız falan. Onları da şöyle masamıza mı koysak yoksa kitaplığımızda yer yok gibi. Başucumuzda resim malzemelerimizin olması tatlı bir detay bence. Bunu koyabileceğimiz bir yer şurası olabilir belki. Şöyle hani resim dolabı gibi. Hiç fena değil. Hiç fena değil arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar, Azurcuğumuzun evini sonunda bitirdik. Şöyle şuraya küçük minik resim malzemeleri koydum. Evin içine bir tekrar göz gezdirelim istiyorum beraber. Böyle bir oturma alanımız var. Bence çok güzel oldu. Şurası falan. Resim malzemelerimizi etrafa koydum. Azur'a bir tane yeni tablet aldım. E, banyosu çok güzel oldu kesinlikle. Böyle kendi renklerine uygun oldu. Tuvaletini yapıyor. Yatak odası çok sıcak ve çok tatlı oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. E, kendi arazisinde böyle minik e, tatlış bir ev yapmış olduk Azur'a. Aynı zamanda da Azur'a e, bu videonun çekilişine istinaden bir tane tuvalet yaptırdık. Yeni gelenler artık çalıları işemesin, çalılarını direkt satabilsinler diye şu şekilde çok tatlı bir banyomuz var. Bu banyoda kullandığımız eşyaların çekilişine katılmak için yapmanız gerekenleri yoruma sabitledim. Eğer e, çekilişi kazanamazsanız ve paketi satın almak isterseniz GAMERLILITH Creator kodumu kullanarak beni ve kanalımı destekleyebilirsiniz. Bu arada Azur'un buraya bıraktığı müthiş resim. Kifayetsiz kalıyor sözler. Sen çadırda mı uyuyorsun? İşte insanın içindeki fakir hiçbir zaman onu terk etmiyor arkadaşlar kesinlikle. Bence artık yatağına yat, gecenin körü olmuş bu güzel odada bir uyu. Derin bir uyku çek. Girebiliyorsun değil mi odana? Güzel, odayı da kullanabiliyor. Ee, bu evi ben galeriye yükleyeceğim. Galeri ismim de GAMERLILITH. Bir odası, bir de tuvaleti var kendisinin. Şöyle, e, bunu yükledim. Orada beni galeriden de takip etmek isterseniz galeri ismim GAMERLILITH. Buradan da indirebilirsiniz arkadaşlar yaptığım evi. Oyunun tamamen kendi eşyalarını kullanarak bu tatlı evi tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde artık yeni bir çark, yeni bir karakter sizleri bekliyor olacak. Umarım eğlenceli bir seri oluyordur. Umarım izlerken keyif alıyorsunuzdur. İzleyicilerime ve katıl üyelerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımı desteklemek isterseniz videoyu beğenip yorum atabilirsiniz veya katıl kısmından kanalıma katılabilirsiniz. Veya e, dediğim gibi paket satın alırken bazen indirim tanımlıyorlar e, bu creator kodlarımıza. Onlardan da yararlanmak için GAMERLILITH kodunu kullanarak E A app üzerinden satın alırken beni ve kanalımı doğrudan desteklemiş oluyorsunuz. E A'ye sponsor olduğu için çok teşekkür ederim. Çekilişe katılmak için yorumlarda dediğim gibi e, Sleek Bathroom çekilişine katıldım yazmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sonrasında görüşüyoruz.